Dünya demokrasi tarihinin içine s**tık. Siyasetçiler, politikacılar, şeriat veya tanrılar, seçim veya ibadet, heykeller. Birbirinden alakasız birçok şeyi aynı zeminde yarıştırınca kazanacak olan kişinin vasfını tespit etmekte zorlanıyorum. Seçimlerde seçmenini sarılıp kucaklayacağına ikna etmeye çalışan birine ne diye hitap etmeliyim? Hadi bir dönem bununla idare ettin, ikincisi ne üzerine ne koyacaksın? Daha mı sıkı sarılacaksın? Daha iyi mi kucaklayacaksın? Oğlum biz sevişecek adam aramıyoruz ki. Belediye başkanının yapabilecekleri bellidir, yoldur, köprüsüdür, çöpüdür, gider efendi efendi yaparsın, maaşını alırsın. İş yerine adam alacaksın. C V'sine sarılıp kucaklayacağını yazanı gördün mü hiç? Hadi diyelim gördün. Diplomalı tecrübeli varken niye sarılıp kucaklayanı işe almıyorsun? İstanbul'dur, Ankara'lıdır, sizin şirketlerinizden daha mı önemsiz? Ha, belediyede dolgun maaşla işe mi gireceksin? Sen de yaz abi C V'ni. Biz de sarılırız, kucaklarız, emeriz başkanım. Yazın abi C V'ye. Başkanına referans ver. Mevzu eleştirmek değil. Sözlerinin sadece yüzde beşini altısını yerine getirebilmiş, kariyerinde bu kadar başarısız insanların Avrupa'da insan içine çıkamayacağı bu rezil istatistiklerle nasıl oluyor da ülkemizde yeniden aday olabiliyor? Bu kutsal gücü doğru tespit edebilmek gerekir. Bugün Hindistan'a git, izliyoruz. İnsanlar Ganj Nehri'nde affedersin bokun içinde yüzüyor. Leş gibi suda kutsal diye yıkanıyorlar. Üzülüyorsun. Gidelim oraya mesela. Arkadaşlar buraya belediyecilik getiriyoruz. Kenarları yeşillendireceğiz. Nehiri arıtacağız. Temizleyeceğiz. Turizmi açacağız buraları. Adamlar sopayla kovalar seni. Sen kimsin Ganj Nehri'ne hakimiyet iddia edeceksin? Hadsiz. Bir de şeytan olursun, cahil görürler seni. Bak bugün aynı şekilde İzmir'e git. Aynı tablo. Bok kokuyor. Kanalizasyon yok. Hiçbir şey yok. Şartlar kötü. Üzülüyorsun. Hizmet götürmeye çalışıyorsun. Sen kimsin yobaz? İşte Türkiye'nin Ganj Nehri. Bu illüzyonu doğru tespit edemedikten sonra ağzınla siyah tut, bir işe yaramaz. Bir şey kutsalsa pis de değildir. Pis değilse senin vaatlerinin hiçbir kıymeti yok. Bir Ganj'ı da burada yaptılar. Haliç temizleyene kadar canımız çıktı. Geri geldiler iki senede bırak Haliç'i koca Marmara'yı Ganj'a çevirdiler. Müsilaj filan ne çabuk unuttuk abi. Daha dün Hindistan'daki gibi insanları sosyal hayatta sınıflara ayıranlar bir de utanmadan bu milleti kutuplaştırmakla itham ediyor. Oğlum ne kutuplaştırması? Siz adamlarınızı aşağı Seyit Kutup yapmışsınız. Adam şeyhine sarılırken ayağı koksa bu nasıl Müslüman, abdest mi almıyor der, çeker gider. Adamlar yıllarca millete İzmir'de bok koklatıyor, bok. Kerametinden sual eden henüz bir adam görmedim. Arkeolojik kazılarda yerin altını kazıyorsun. Binlerce yıllık şehrin kanalizasyonu var. Adam o dönemde yapmış. Sen burada yıl olmuş iki bin yirmi dört, hala kanalizasyonu olmayan mahallede yaşayan adamı aydın olduğuna ikna etmişsin. Sen de kamyonet kasasında zıplarsın abi. Ne yol köprü bilmem neyle uğraşacaksın. Bir şeylerin kutsal olduğuna inandırırsan cennetten arsa satmak kolay. Normalde hakimiyeti millete vermesi gereken demokrasi burada önüne kalan aday kim olursa olsun ona sadakat ölçüsü olmuş. Kusura bakmayın da ne ümmet gibi reaksiyon gösteren seçmenin muhatabına siyasetçi ne de ibadet gibi sandığa gidilen yarışa demokrasi diyebilirim. Hal böyle olunca tanrıcıklar birbirine girdi. Orası benim, şurası benim, yarışıyorlar. Plan yok, proje yok, sorumluluk yok. Sadece sadakat var. Kullandıkları dilden anlamıyor musun? Huzur verecek, sarılacak, kucaklaşacak. Bir belediye başkanı değil, sanki bir rahatlama, meditasyon, yoga merkezi müdürü seçiyoruz.
Sen bir cami hocasının hutbeden trafiği çözeceğiz, buralara tüp geçit ulaşımını çözeceğiz gibi şeyler söylemesini bekler misin? E bunu nasıl normalleştirmişler? Sana plan proje anlatıyorsun, umursamıyor, kale bile almıyor seni. Çünkü kulvarlar farklı. Sen ne zaman plan projeden değil de İslam'dan, inançtan bahsetmeye başlıyorsun, o an onun alanına giriyorsun, hemen gardını alıyor, mücadeleye başlıyor seninle. Kendi siyasi sermayesinin denge olarak senin yolunu köprünü değil de senin inancını rakip görmesi, iş ve hizmette değil, inançta alternatif olmak istediklerinin ispatı değildir de nedir? Bunu zamanında bizzat devlet yayınlarında görüp de inanmak istemesek bile tuvalet terliği, su bardağı, odun da olsa oy veririm gibi açıklamaları görünce uyanıyoruz. Şimdi bana sövüyor ya, bak beni aday yap yine hepsi bana oy verir. Söylesenize bu nasıl demokrasi? Bu listeleri belirleyecek olan adamların kudretini ve tehlikesini tahmin edebiliyor musun? Laiklik ısrarları da din ve devletle alakalı değil. Zannediyorum kendi inançlarına alternatif bir rakip istemiyor. Yoksa T D K sözlüğüne göre memlekete şeriat gelmiş. Zamanla hurafeleri bile başlamış. Çaput bağlamalar gibi jeton atmalar filan. Abi niye bu kadar büyütüyorsunuz? Demokrasi tercihtir ya, bir ibadet şekli değil. Senin seçmen dediğin adama onlar mürit muamelesi yaptığı sürece gerekli olan demokratik şartları zaten oluşturamayız. Nasıl Avrupa'da kilisenin etkisi azaldıkça bilim, sanayi ve teknoloji adımları hızlandı? Bizdeki bu teknolojideki sıçramanın sebebi de aynı bu ruhban sınıfının devletteki etkisinin azalmasıyla oluştu. Ama şimdi kusura bakmayın, yıl olmuş iki bin yirmi dört. Ben sizde kutsal bir ruhun tecelli ettiğine filan inanmıyorum. Siz önce laik bir ülkede normal memur adayı olabilme şartlarını yerine getirin. Sonra kendi tanrı savaşlarınızı aranızda halledersiniz.
Somut olarak ne vaat ediyorsunuz?
Umut, huzur, mutluluk.
Onlar kucaklamasa ben kucaklarım. Kucaklamada iyiyim yani. Hiç kimse kaçamaz kucaklayışımdan.
E, siz neden C H P'den milletvekilliğinizi koymuyorsunuz ya? Sizin sayenizde C H P kazanır ya. Bir faydanız olur, anladın mı? Ülkemiz için bir fayda olur.